13 Aralık 2022. Güzel bir şekilde kar yağmış. Şimdi keçilerimize samanla yulaf tohumu verelim. Sonra da çıkaralım. 5-6 torba şunun altında var. Dün doldurmuştuk. Taşı bu tarafa ettikten sonra burada bir torba alalım. Evet. Tekrardan bunu üstüne koyalım. Alıp gidelim. Biraz da bunlar dağıdak ki homojen olsun. Her taraf aynı olsun. Evet. Şimdi sırada ne var? Ulan senin burada ne işin var ulan? Oo, ışık da açık kalmış. Onu da giderken kapatalım. Şimdi sırada yulaf tohumu. Evet, yulaf tohumunu da doldurdum. Bununla onlara dağıtalım.
Şimdi böyle olmasa keçiler de düzgün samanı yemezler. Şimdi bunu da karıştırdıktan sonra uygulayalım. Şöyle bir üzerlerini karıştıralım bu verdiklerimizin. Evet, şimdi tekrardan uygulamaya devam edelim. Ne kadar gelir bu? Yaklaşık bir 4-5 kilo gelebilir. Yani bu da ne demektir? Keçi başı 400 gram ancak olur işte. Evet. Evet, şimdi gidelim. Keçilerimizi çıkaralım. Kar ne kadar yağmış? Şöyle 2,5 santim, 3 santim gibi. Yani şöyle değdirdiğimiz zaman şu kadarlık bir alan. Bundan sonra geceleri kurt falan gelmeye başlar artık. En azından ayak izlerinden belli olur. Günaydın çocuklar. Haydi bakalım.
Bunlar gitti. Şimdi bunların yerlerine bakalım. Herhangi bir şey var mı yok mu? Yanlışlıkla doğum yapan falan olabilir. Bilmediğimiz bir zamanda. Bunların da alanı bu kadar. Şöyle ölçelim. 1, 2, 3, 3,5 attım. Uzunluk. Kafamda bu arada direğe değdi. Buradaki direğe. 1, 2, hemen hemen 3 gibi de genişlik var. Yani şu kadarlık bir alanda yaşıyorlar. Ve gerçekten içerisi sıcacık. Eskiden de orası şömineymiş. Evet, şimdi de tavukları çıkaralım. Onlar da dışarıya çıksın, bakalım ne yapacaklarsa artık. Karın içinde. Sen niye geldin ya? Hadi siz de dışarı çıkın. Yumurta vermiyorsunuz bari. Şuraya da bir bakalım. Yok. Yerde nerede yumurta olabilir mi diye baktım da yok. Hiçbir yerde yok. Bunların burada yiyecekleri bir şey de yok, verelim. Neyse siz hele bir gelin dolanın, sonra veririz.